Arkadaşlar merhaba. on iki Mayıs iki bin yirmi iki Ak Yatırım'ın günlük bülteninde yabancıların hisse satışı ile ilgili bir haber paylaşıldı. Kısa bir haber. Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Haber şöyle arkadaşlar, yabancı işlemleri diye. Borsa İstanbul tarafından sağlanan verilere göre yabancı yatırımcılar Nisan ayında Türk hisse senetlerinde net iki yüz kırk yedi milyon dolar satış yaptı. Buna göre yılbaşına göre net yabancı hisse çıkışı bir nokta iki milyar dolar oldu. Nisan ayı yabancı satışında Sabancı Holding altmış nokta altı milyon dolar net çıkışla en çok satılan hisse senedi oldu. Ve bunu takiben sırasıyla Kardemir, Ford Otosan, Aselsan ve Koza Altın olmuş arkadaşlar. Kardemir'de kırk dört milyon dolar, Ford Otosan'da otuz dört milyon dolar, Aselsan'da otuz dört milyon dolar ve Koza Altın'da yirmi sekiz milyon dolar ile en çok net satış gören şirketler olmuşlar arkadaşlar. Yabancı yatırımcıların alım iştahı Nisan'da da zayıftı. Bu kapsamda Türk Hava Yolları, BİM, Hektaş, Vestel ve Tüpraş sekiz milyon ile yirmi milyon dolar arasında alış sağlamış arkadaşlar. Yabancı işlemleri ile ilgili böyle bir haber paylaşıldı. Bunu da sizlere aktarmak istedim arkadaşlar. Ve raporun sonunda şöyle bir yasal uyarı var. Sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.